Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde cebirsel ifade ve özdeşlikler konusunda denklem ve özdeşlik arasındaki farkı inceleyeceğiz. Çalışmaya başlamadan önce açıklama kısmında verilen çalışma kağıdını indirip çalışmayı beraber yaptığımızda çok daha verimli bir çalışma olacaktır. Denklem içerisinde x, y, z, a, b şeklinde bilinmeyen değişken bulunan ve bu değişkenlerin bazıları için doğru olan eşitliklere denklem diyoruz. Özdeşlik için içindeki değişkenlere verilen tüm gerçek sayı değerleri için doğru olan eşitliklere özdeşlik diyoruz. Özdeşlikte değişkenden bağımsız çözümler vardır. Aynı ifadenin farklı şekilde yazılmış halidir. Farklı değerler için özdeşliğimiz her zaman doğru çıkar. Bunu örneklerle inceleyecek olursak dört x artı üç eşittir üç x artı yedi eşittir inceleyelim. Bunu dağıttığımız takdirde burası dört x artı on iki eşittir sağ tarafımız üç x artı yedidir. Şimdi bilinenleri bir tarafa bilinmeyenleri bir tarafa çektiğimizde dört x'i solda yazdık. üç x'i sola aldığımızda eksi üç x oldu. Artı yediyi yazdık. Artı on ikiyi karşıya geçirdiğimizde eksi on iki oldu. dört x'ten üç x çıktığında x kalır. X eşittir eksi beş çözümüne ulaşırız. Gördüğümüz gibi sevgili öğrenciler burada x eşittir eksi beş için ifademiz doğrudur. Yani burada bir çözümümüz var. O halde bu ifademiz denklemdir. Alttaki örneğimize baktığımızda x çarpı beş artı x eşittir x kare artı beş x denklem midir, özdeşlik midir? Baktığımızda ne dedik? Tüm gerçel sayı değerleri için doğru olan eşitliklere özdeşlik denir dedik. Daha sonra verdiğimiz bilgi değişkenden bağımsız çözümleri vardır. Aynı ifadenin farklı şekilde yazılmış halidir. Farklı farklı çözümlerden yapabiliriz sevgili öğrenciler bunu. Şimdi x'i beşin üstüne dağıttığımızda beş x olur. X'i x'in üstüne dağıttığımızda artı x kare olur. X kare artı beş x. Şimdi ben bu bilinmeyenleri hepsini sola çekip bilinenleri sağa çekersem x kareyi yazdık. Önce X kareyi yazdık. Art, e, eksi buradaki x kareyi sola geçirdik. Eksi x kare oldu. Aynı şekilde artı beş x'i yazdık. Buradaki beş x'i. Daha sonra sağdaki eksi, e, artı beş x'i eksi beş x olarak sola geçirdik. Sağ tarafta hiçbir şey kalmadı sevgili öğrenciler. Burada da işlem yaptığımız takdirde bunlar birbirini götürdü sıfır oldu. Bunlar birbirini götürdü sıfır oldu. O halde ben sıfır sol tarafa ulaştım. Sağ tarafımızda nedir? sıfır eşittir sıfır. Gördüğümüz gibi değişkenden bağımsız bir çözümümüz vardır sevgili öğrenciler. Yani sıfır eşittir sıfır. Burada hiçbir değişkenimiz kalmadı. O halde bu bir özdeşliktir. Bunu farklı şekillerde de yapabiliriz arkadaşlar. Alttaki örneğimize bakalım. üç a çarpı iki artı a eşittir altı a artı üç a kare. Eşitliğini inceleyelim. Burada a eşittir bir verdiğimizde eşitliğin sol tarafı üç çarpı burası neydi? üç a, yani a yerine bir yazıyoruz. üç çarpı bir iki artı bir. Aynı şekilde altı a, a yerine bir yazıyoruz. altı çarpı bir artı üç çarpı birin karesi. İfadeyi düzenlersek üç çarpı bir üç yapar. iki artı bir ne yapar? Burası üç yapar. Sağ tarafımız altı artı üç kere bir üç yapar. Yani üç kere üç sol tarafımız dokuz oldu. Sağ tarafımız da dokuz oldu. Gördüğümüz gibi dokuz eşittir dokuz eşitine ulaştık. Şimdi farklı değerler için doğru mu bakalım. A eşittir iki verdiğimizde üç a yani altı yapar. Artı pardon çarpı iki artı a. iki artı iki eşittir altı a artı üç a kare. Yani altı çarpı iki artı üç çarpı a kare. A'mız neydi? ikinin karesi. İşlem yaparsak altı çarpı dört, sağ tarafımız altı kere iki on iki artı üç çarpı dört on iki, e, yirmi dört eşittir yirmi dört eşitine kavuşmuş olduk. Buradaki ifademiz için de doğru çıktı. Daha sonra a eşittir eksi üç için ve a eşittir bir bölü üç için verdiğimizde arkadaşlar burada eşitlikler yine aynı şekilde sağlanacak. O halde bu bir özdeşliktir diyeceğiz. Özdeşliğin birden fazla, yani çok fazla çözüm vardır. Koyduğumuz her ifadede özdeşlik denklemi sağlar. Ama denklem olsaydı sadece belli değerler için sağlar.
Şimdi alıştırmaları yapalım. Özdeşlik mi denklem mi olduğunu karar verelim. Özdeşlik mi denklem mi? Baktığımızda A'ya yedi x yazdım. Bilinenler bir tarafa, bilmeyenler bir tarafa. Artı beş x'i karşıya geçirdim. Eksi üçü yazdım. Artı on biri karşıya geçirdim. Eksi on bir oldu. Sol tarafımız iki x oldu. Sağ tarafımız eksi on dört oldu. Burada iki tarafı da ikiye böldüğümüzde x eşittir eksi yedi olur. Gördüğümüz gibi sadece x eşittir eksi yedi için doğrudur. O halde bu ifademiz denklemdir. Bunu dağıttığımız arkadaşlar üç çarpı iki x artı üç çarpı bir, sağ tarafımız zaten altı x artı üç. Sağ tarafta yapacak işimiz yok. Sağ tarafımız hemen yazalım altı x artı üç. Baktığımızda e, sol tarafımız altı x artı üç oldu. Bunu yine taraf tarafa çözdüğümüzde sıfır eşittir sıfır yazmış oluruz. Yani üç çarpı iki x artı birin farklı şekilde yazılmış nedir arkadaşlar? altı x artı üçtür. O halde bunlar birbirine özdeştir. Yani ifademiz özdeşliktir. Gördüğümüz gibi sıfır eşittir sıfır eşitliğini de verdi. Her iki şekilde de bunun özdeşlik olduğunu söyleyebiliriz. C'ye baktığımızda sevgili öğrenciler burada x'i şurada kalemin rengini değiştirelim. X'i x'in üstüne ve x'i üçün üstüne dağıtacağız. X'i x'in üstüne dağıttığımızda x çarpı x. Burada direkt x kare yazayım arkadaşlar. Fazla yerimiz yok. X kare. Sonra x'i üçün üstüne dağıttığımızda üç x oldu. Aynı şekilde ikiyi dağıtıyoruz. Artı iki x. Sonra ikiyi üçün üstüne dağıttık. Artı altı. Eşitimizin sağ tarafı x kare artı beş x artı altı idi. Baktığımızda eşitin sol tarafı x kare üç x ile iki x'i benzer terim, bunları topladığımızda beş x olur artı altı. Yine sağ tarafımızda aynı oldu. Yani eşitliğimizin sağ tarafı ve sol tarafı aynı. İster bunu sıfır eşittir sıfır eşitliğine dönüştürürüz. Direkt özdeşlik olduğunu söyleriz. İstersek bunlar özdeştir, yani aynıdır. Bu bir özdeşliktir diyebiliriz. Özdeşlik. D'ye baktığımızda üç A'yı dört A'nın üstüne dağıtıyoruz sevgili öğrenciler. Ne oldu? on iki A kare. Sonra üç A'yı ikinin üstüne dağıttık. altı A'yı yaptı. altı A'yı iki A'nın üstüne dağıttık. on iki A kare yaptı. altı A'yı birin üstüne dağıttık. altı A yaptı. Gördüğünüz gibi sevgili öğrenciler, eşitliğin sağ tarafı ile sol tarafı aynıdır. Özdeştir yani. O halde bu bir nedir? Özdeşliktir.
Özdeşin kelime anlamı arkadaşlar birbiriyle aynı demektir. Yani bunlar aynı olduğu için ben buna özdeşlik diyebilirim. Ya da her iki tarafı da çözdüğümde sıfır eşittir sıfır. Burada değişkene bağlı olmayan bir çözüme ulaştım. O halde bu bir özdeşlik diyebilirim. Aşağıdaki ifadelerin özdeşlik olması için yıldız yerine ya da çark yerine ne gelmelidir? Baktığımda iki a çarpı eksi dört a eksi sekiz a kare yapmış. Burada sorun yok. Şimdi iki a çarpı ne olmalı ki altı a küp olmalı. A ifademiz var. Yani a üssü bir var. A küp olması için sevgili öğrenciler buraya benim a kareyi koymam lazım. Sonra iki çarpanımız var. Sa-, e, katsayı iki. Burada ise katsayımız altı. O halde benim burada üç katsayım olmalı ki katsayılar çarpımı altı olsun. O halde benim yıldızım üç a kare olmalıdır. üç a kare. Şimdi B'ye bakalım sevgili öğrenciler. B'de tek tek işlem yapmamız gerekiyor. iki x'i üç x'in üstüne ve iki x'i eksi ikinin üstüne dağıtacağız. Daha sonra bunları dağıttığımızda benim buradaki ifadeyi bulmam gerekiyor. Şimdi burada iki x'i üç x eksi ikinin üzerine dağıtıyoruz. iki x çarpı üç x ne yapar sevgili öğrenciler? Katsayıları kendi arasından çarptık altı. Değişkenleri kendi arasından çarptık x kare. Sonra iki x eksi iki ile çarptık. Eksi dört x yaptı. Şimdi bir ile üç x'i ve eksi ikiyi çarptığımızda burası kolay. Bunu aynen yazdık. üç x eksi iki. Sağ tarafımız ise altı x kere eksi çark eksi iki. Sol tarafı da arkadaşlar altı x kareden başka benzer terim yok. Eksi dört x ile eksi üç x topladığımızda eksi bir tane x olur. Eksi bir tane x. Eksi iki. Sağ tarafımızda ise sevgili öğrenciler altı x kere eksi çark eksi iki. Baktığımda altı x kare var. altı x kare var. Burayla işimiz yok. Daha sonra eksi iki. Eksi ikimiz de burada. Burayla da işimiz yok. O halde benim çark yerine eksi bir x olmalı. Çark yani çark olduğu yerde eksi bir x olmalı. O halde ben burada çark yerine x geldiğini görürüm. Çark eşittir x olmalıdır.